Merhaba gençler. Çok güzel, müthiş ani. Hava harika. Şöyle bakarsanız rüzgar çok az esiyor ve hava serin böyle. Yani çok sıcak değil. Şu an güneşte oturup şimdi az sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Dedim yemeğimizi yemeden önce şöyle bir size kuşlarımı göstereyim tekrar. Bahçemi update'lerini göstereyim. Ne yaptık, ne yapıyoruz gibisinden. Civcivlerimiz burada. Bir sürü civciv var. Bazıları arkada şimdi. Şimdi kuşlarımız burada. Bazıları içeride görüyorsunuz. Şimdi ben size aslında şeyi göstereyim. Bahçemizi göstermek istiyorum. Bahçemize geçen bir sürü sebze ekmiştik. Onlar çıkmaya başladılar. Çok hızlı çıktılar. Yani 3 gün önce ektik. 4 gün mü oldu belki? 4 gün olmuştur. Havalar böyle çok serin geçiyor. Serin ve ılık. Yani böyle ne çok aşırı yakıyor ne de şey olduğu için çok soğuk olduğu için müthiş derecede hemen hızlı çıktı. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum. Buraya ne ektiğimi unuttum. Bir bunlar çıkmadı garip bir şekilde. Ne olduğunu hatırlayamadım. Ama bunlar çıktı. Şimdi bunlar 1-2 hafta sonra ne olduklarını anlarız. Bunlar çıktı. Bunlar nedir bunu da bilmiyorum. Ondan sonra buraya da bir şey ektim. Bu da çıkmadı garip bir şekilde. Bunlar çıktı. Bunlar turp ya da şey olabilir. Havuç olabilir. İkisinden biri. Şurada iki tane gördüğünüz gibi salatalığımız var. İki tane. Şimdi daha çok salatalık falan alacağız. Ekeceğiz. Daha sonra şurayı göstereyim. Şuraya maydanoz falan ekmiştik. Nane ekmiştik. Onların hepsi tuttu maydanozlarımız. Şeylerimiz, nanelerimiz. Nane. Şunlar da Türkçesi ne? Ne kulağı, bir şey kulağı diyorlar buna. İsmini unuttum. Biz bunu dört yolda yaşarken bunu ebelik derlerdi. Ebelik. Oradaki herhalde lokal bir isimdi. Yani yerel bir isim. Türkçesini unuttum. Eşkimen mi? Öyle bir şey galiba. Satılıyormuş galiba artık marketlerde bu. Neyse bunlardan ektik şöyle 4-5 tane. Dün gece biraz soğuktu bazıları. Sanki öldü gibi mi artık yahut da dirilecek mi tam emin değilim. Şunları köklü aldık böyle. Yani 8-10 kök. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kök varmış zaten burada. Şu an gayet iyiler.
Şu an bile yenilebilirler aslında. Şimdi çimlerimiz dorm zamanından geçti. Kışın, yani buranın kışında büyümüyorlar bunlar. Sadece o boyutta kalıyorlar. Ölmüyorlar da büyümüyorlar da. Şimdi büyümeye başladılar. Şu an bakın, eskiden şöyleydi. Biraz daha sarılık vardı. Şimdi böyle iyicene yeşermeye başladılar. Şimdi iyicene yeşerdiler. Bundan sonra haftada bir çim kesmemiz gerekecek. Kışın ayda bir kesiyorduk. Ya 1,5 ayda bir kesiyorduk çimleri. Şimdi hafta bir kesmemiz gerekecek. 1-2 hafta sonra. Şimdi burada bizim prenses var. Burada bizim prensesimiz var. Prensesin bir sürü yumurtası var amcaları. Bakın altına bakın, bakın prensesin. Oo, kaç tane yumurtası varmış prensesin. Bir sürü yumurtası var. Şimdi kuluçkaya yatıyor. Bunların çoğundan civciv çıkacağını ümit ediyoruz. Bakalım. Evet. Şimdi bunu buraya kilitlemezsem rakun var burada. Rakunları bilmiyorum. Türkiye'de yok galiba o tür hayvanlar. Bunu açabiliyor. Eliyle gelip açıyor. Hatta bunu böyle figürat edebiliyor. Çok smart bir hayvan. Böyle açıyor şunu. Bunu da eliyle böyle açıp içine giriyor. Her şeyi yiyor. Hayvanları da yiyor. Tavukları da yiyor. Şeyleri de yiyor. Yumurtaları da yiyor. O yüzden sürekli oraya kilitli tutmak zorundayız. Evet. Müthiş bir hava var. Yani şu an havanın güzelliğini size anlatamam gençler. Dedim biraz bahçeyi temizleyeyim. İşte yaprakları falan topladım. Onun içine koydum. Onları atacağım. Ondan sonra işte bir iki ıvır zıvır var. Oraları ortalığı toparlayacağım. Şurada bir tane şey var. Biber var. Ta geçen yazdan almıştık. Bakın tüm kış geçti. Hala biber ölmedi. Ve hep burada bıraktık. Ve hep burada bıraktık. Hala üstünde bakın şu an yeni geçenlerde çiçek açmıştı. Burada tohumu var bir tane. Bir tane galiba şuradan geliyor. Şurada bir tane vardı. O öldü galiba. Bakın şurada bir tane daha geliyor. Bakın şurada küçücük bir tane. Yani kışın bile burada meyve sebze üretebiliyorsunuz. Mesela çilekler burada Ocak ayında insanlar çilek toplamaya gidiyorlar. Yani 12 ay boyunca burada meyve sebze yani açık alanda adam yetiştiriyor. Bir de bunu şeyde yetiştirmiyor. Ne onun adı? Serada falan değil, normal. Adam tarlada yetiştiriyor. Şurada bir tane çiçek vardı hatırlıyorsanız. Çiçeği buraya emaneten koymuştuk. Buradan çıkan. O buradan çıkanı buraya koymuştuk. Şimdi onu gittik şuraya ektik. Şurada duruyor şimdi. Şimdi bu çimler de bir haftaya, iki haftaya burasını tamamen kaplayacak, yeşerecek. Burası şimdi çok çirkin gözüküyor ama yani bir iki hafta sonra zaten burası yemyeşil olacak.
Evet, neyse bugün sadece öyle bahçeyi göstereyim dedim. Çiçekleri, böcekleri. Hep aynı şeyler olmasın. Değişiklik olsun. Değişiklik iyidir. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle gençler. Kendinize çok çok iyi bakın.